Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on birinci cüzün beşinci sayfası Tevbe suresinin yüz on sekizinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor: وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذ۪ينَ خُلِّفُوا حَتَّى اِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنْفُسُهُمْ وَظَنُّوا أَنْ لَا مَلْجَأَ مِنَ اللّٰهِ إِلَّا إِلَيْهِ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Allahu Teala savaştan geri kalan ya da tevbeleri geciktirilen üç kişinin de tevbelerini kabul etti. Yani bunlar hem savaştan geri kaldılar hem de tevbeleri geciktirildi. Yeryüzü bütün genişliğine rağmen onlara dar gelmişti. Nefisler olabildiğince daralmıştı. Allah'tan yine ona sığınmaktan başka çare olmadığını anlamışlardı. Sonra eski hallerine dönsünler diye Allah-u Teala onların tövbelerini de kabul etti. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul eden ve çok merhamet edendir. Tevbe suresinin yüz on sekizinci ayet-i kerimesi. Dünyası dar gelen üç sahabi. Bu ayet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Tebük Savaşı'na katılma emrini yerine getirmeyen üç sahabeden, üç sahabiden bahsetmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den Tebük denilen yere çıkmıştı. Tebük denilen yer Medine'nin yedi yüz kilometre uzağında, şu an Ürdün sınırlarına yakın bir yer. Müslümanlara haber vermiş ve haberi duyanlar mevsimin zor olmasına, hasat döneminin yaklaşmış olduğuna bakmaksızın sefere çıktı. Fakat başta münafıklar olmak üzere bazı müminler de basit bahanelerle sefere çıkmamıştı. Bazıları da bugün çıkarız, yarın çıkarız derken çıkmayı geciktirmişlerdi. Ordu Tebük'e gidip gelmiş ve hala çıkmamışlardı. Tabi bu üç sahabi Ka'b bin Malik, Hilal bin Ümeyye ve Murare bin Rebi'tir. Hem Riyadu Salihinde bu olay uzun bir şekilde Ka'b bin Malik tarafından anlatılıyor. Yine Diyanet'in tefsirine bakılabilir. Tevbe suresi yüz on yedi ve yüz on sekizinci ayet kelimelerin tefsirinde bu konu anlatılmış. İmam Ahmed bin Hanbel de Müsned'inin bin beş yüz, on beş bin yedi yüz doksanıncı hadisinde bu konu ele alınmış. Efendimiz Aleyhisselam geri döndüğünde sefere gelmeyenleri çağırdı ve mazeretlerini dinledi. Zira gerçekten bazı mazeretleri olabilirdi. Münafıkların tamamı mazeret uydurdu. Ama üç sahabi mazeret beyan etmedi. İhmalkarlık nedeniyle çıkamadıklarını söylediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam onlar hakkında hükmün gelmesi için kalkıp gitmelerini istedi. Onlar da oradan ayrıldı ve zorlu elli gün başlamış oldu.
Bugünden sonra yeryüzü onlara dar gelmeye başladı. Nefisleri daralmış ve psikolojileri bozulmuştu. Allah'tan başka sığınacak bir yerin olmadığını da anlamışlardı. Onlar bir defa bir emre uymadılar ve iki aya yakın bir süre büyük ızdıraplar çektiler. Moralleri bozuldu, toplum tarafından dışlandılar, verdikleri selam geri dönmedi. Şehirde sadece kendileri vardı sanki. Kimse onlarla konuşmuyordu, kimse onları görmüyordu. Var, vardılar ama yoktular. Mescide geldiklerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın onlardan birine, birinin yüzüne hafif bir tebessüm etmesi bekliyorlardı ama tebessüm gelmiyordu. Her gün böyleydi. Kimse onlarla konuşmuyor, kimse onlara selam vermiyor, kimse onlardan selam dahi almıyordu. Ama bu sahabiler de pes etmediler. Öyle bir pişmanlık duydular ki, duymuşlardı ki birçok teklifi geri çevirdiler. Başka şehirlerden ve dinlerden teklifler aldılar. Ama bunlar iman etmişlerdi. Fakat bir de hata yapmışlardı ve hatalarının da farkındaydılar. Cihattan geri kalmışlardı. Zor günde orduyu yalnız bırakmanın ne demek olduğunu biliyorlardı. Onlar Allah'tan başka sığınılacak yer olmadığını da çok iyi biliyorlardı. Resulullah Aleyhisselam gönlüne girmekten başka bir çareleri yoktu. Dünya onca genişliğine rağmen dar geliyordu. Niye mi? Bir savaşa katılmadılar, bir emre uymadılar diye. Bir emre karşı gelen ve sürekli pişmanlık duyan sahabenin dünyası ve nefisleri daralmışsa, ahir zamanda yani şu anda Efendimiz Aleyhisselam sünnetine karşı gelenlerin de dünyası daralacaktır. Ama kimlerin dünyası daralır? Tabii ki dünyası daralan müminlerdir. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir emrine karşı geldiği için kalbi daralanlar müminlerdir. Ama münafıkların kalplerinde bir daralma olmaz. Dünya onlara dar gelmez, ızdırap çekmezler. Kimsenin onlarla konuşmaması onlara sıkıntı vermez. Efendimiz Aleyhisselam rızasına nail olma gibi bir dertleri yoktur. Zira Tebük Savaşı'na katılmayıp da pişmanlık duymayanlar münafıklardır. Rabbimiz bizleri Peygamber Efendimizin yolundan ayırmasın. on birinci cüzün altıncı sayfası Tevbe suresi yüz yirmi sekizinci ayet kerimesi. Kur'an'ın da bir, ondan sonra tabi Tevbe suresinin yüz yirmi dokuz ayet kerimedir. Bu da yüz yirmi sekizinci ayet kerime. Allah-u Teala şöyle buyuruyor: لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin, sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametlidir. Tevbe suresi yüz yirmi sekizinci ayet kerimesi.
O içinizden birisidir. Rabbimiz ne güzel anlatmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah'ın taltifine mazhar olmak ne güzel bir şey. Onun beğenisini almak, onun iltifatına tabi olmak ve onun tarafından övülmek ne güzel bir şey. Size öyle bir Resul geldi ki o sizden biri, sizin gibi giyinen, sizin gibi yiyen, sizinle oturan, sizinle kalkan biri, sizinle hemhal olan içinizden biri. Bir mecliste oturduğu zaman sizden biri gibi gözüken, sizin konuştuğunuz gibi konuşan, sizin gibi üzülen biri. O öyle bir Resul ki size gelen sıkıntılar ona da sıkıntı vermekte, sizi üzen şeyler onu da üzmektedir. Sizinle sevinmekte, sizinle üzülmekte. Yara aldığınız zaman o da sizinle yaralanmakta, hasta olduğunuz zaman o da sizinle hastalanmakta, o size çok düşkün biridir. Üzerinize titremekte ve rahmet peygamberi olarak elinden geleni yapmaktadır. O müminlere karşı rauf ve rahimdir, şefkatli ve merhametlidir. Acıyan ve kol kanat geren biridir. Müminler için üzülen, müminler için tasalanan, müminlerin güve, müminlerin güven yurdudur. Müminlerin sığınağı, güvenli limanıdır. O alemlere rahmet olarak gelmiştir. O en güzel ahlakları kendisine toplayan birisidir. Tüm alemlere şefkat olarak gelmiş. O sizden birinin ayağına diken batsa ondan daha çok acı duyandır. O teselli yurdudur. O ümmetin peygamberidir. Rabbim bizleri onun şefaatinden mahrum eylemesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.